Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki o Allah birdir. Allah samet, her şey ona muhtaç, o kimseye muhtaç değildir. O doğurmamıştır ve doğurulmamıştır ve hiçbir şey onun dengi değildir. Evet sevgili dostlar, bugünkü sohbetimiz İhlas Suresinin fazileti ve önemi olacak. Sohbetimize başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Bu hayırda bana yardımcı olursanız daha fazla kişiye birlikte ulaştırabiliriz. İstifade edebilir, istifade etmelerine de vesile olabiliriz. Şimdiden her birinize çok teşekkür ederim. Buyurun inşallah başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İhlas, samimi olmak, dine içtenlikle bağlanmak anlamına gelir. Allahü Teala bu surede anlattığı şekilde inanan, tevhid inancı tam anlamıyla benimsemiş kişinin ihlaslı mümin olacağı
Müjdeliyor.
İhlas suresinin fazileti. Ebu Said Hudri buyurdu ki, Eshab-ı kiramdan biri sabaha kadar İhlas suresini tekrar eden birini işitir. Sabah olunca Resulullah Efendimiz'e giderek bütün gece İhlas okumasını az görerek durumunu arz eder. Resulullah Efendimiz de buyurdu ki, nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki bu sureyi okumak bütün Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denktir. Hadis-i şerifinde buyurdu ki, kim İhlas suresini gösterişten uzak bir şekilde okursa Allah onun bedenini cehenneme haram kılar. Kim sabah namazından sonra İhlas suresini on bir defa okursa o gün kendisine bir günah gelip bulaşmaz. Şeytan gayret etse de korunmuş olur Allah'ın izniyle. Bir yolculuğa çıkmak isteyen kimse evinin kapısını çekip ayrılınca on bir defa İhlas suresini okursa o dönünceye kadar Allah onu muhafaza eder. Kim akşam namazından sonra konuşmadan iki rekat namaz kılıp birinci rekatta Fatiha ve Kafirun, ikinci rekatta Fatiha ve İhlas suresini okursa yılan derisinden sıyrılmış çıktığı gibi o da günahlarından Allah'ın izniyle öylece sıyrılıp çıkar. Ölüm hastalığı içinde iken İhlas suresini okuyan kimse kabirde fitneye uğramaz. Melekler onu kanatları üzerine alıp sıratı geçinceye ve cennete girinceye kadar götürür, götürürler. Yemeğe başlarken besmele çekmeyi unutan kimse yemeği bitince İhlas suresi okusun. Kabristan'dan geçerken on bir İhlas okuyup imanla vefat etmiş mevtaların ruhlarına hediye eden kimseye oradaki ölülerin sayısı kadar sevap verilir.
Yatağa girdiğinde Fatiha'yı ve İhlas suresini okuyan ölüm müstesna her şeyden emin olunur. Kim her gün iki yüz defa İhlas suresini okursa borçları hariç elli yıllık günahları affedilir. Kim ölüm hastalığında İhlas suresini okursa kabir azabı görmez, kabir sıkmasından emin olur. Melekler onu kanatlarıyla taşırlar ve sırattan süratli bir şekilde geçirirler inşallah. Allah'ın izniyle. Kim bin defa İhlas suresini okursa cennetteki makamını görmeden vefat etmez. Kim yatağında uyumak ister, sağ yanına yatar ve yüz defa İhlas suresini okursa kıyamet günü Allahü Teala ona ey kulum sağ yanın üzerine cennete gir buyuracaktır. Fakat buradaki e, önemli bir husus arkadaşlar, dünya kelamı etmeden besmele ile okuyoruz. Ee, eve girerken İhlas-ı Şerife okuyan fakirlik görmez. Eshab-ı kiramdan Hazreti Sürey bu hadisi şerife uyarak zengin olmuştur. Hazreti Ayşe buyurdu ki Resulullah Efendimiz bir kişiyi birliği başkanı olarak Gaza'ya gönderdi. Ee, o zat emirdekilere namaz kıldırırken okuyuş, okuyuşunu daima İhlas suresiyle bitirdi. İşlerini görüp döndükleri zaman onun bu hali Peygamber Efendimiz'e anlatıldı. Peygamber Efendimiz bunu niçin yaptığını ona sorun bakalım buyurdu. Sordular, o çünkü bu sure Rahman sıfatını bildirmektedir. Ben de bu sebeple onu okumayı seviyorum dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ona haber verin. Muhakkak Allahü Teala da onu seviyor buyurdu. Cuma namazından sonra yedi defa İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyanı Allahü Teala bir hafta kazadan, beladan ve kötü işlerden korur Allah'ın izniyle. Üç şey kendisinde bulunan kimse cennete dilediği kapıdan inşallah girecektir. Kul hakkını ödeyen, her namazdan sonra on bir defa İhlas suresini okuyan, katilini affederek ölen, kim İhlas suresini namazda veya namaz dışında bin kere okursa Allah ona cehennemden kurtuluş beratı yazar. Evet arkadaşlar, bin kere okursa. Fakat burada dikkat etmemiz, etmemiz gereken konulardan bir tanesi, her birine besmele çekiyoruz. Besmeleyi çektikten sonra İhlas suresini okuruz. Tekrar besmele ile İhlas suresi, tekrar besmele ile e, devam ediyoruz. E, Ve günlere de bölerek okuyabiliriz inşallah. Yani gün içerisinde okuyamasak bile günlere bölerek de okunabilir. Bütün günahları affolunur Allah'ın izniyle ve her duası kabul olur. Hepsini besmele ile okunmalıdır tabii ki. Eshab-ı kiramdan birisi ya Resulullah, Kur'an-ı Kerim'in en faziletli suresi hangisidir diye sordular. Resulullah Efendimiz İhlas suresidir buyurdu. Enes bin Malik diyor ki Resulullah Efendimiz birine ey falan evlendi mi diye sordu. O kişi hayır ya Resulullah, hem benim evlenecek bir şeyim de yok dedi. Peygamber Efendimiz İhlas suresini biliyor musun diye buyurdu. O zat evet biliyorum dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sure Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denktir buyurdu. Her kim Kevser suresini okumaya devam ederse kalbi yumuşar, Rabbine huşu içinde ibadet eder, devam, devamlı ibadet üzere olur. Birisi fakirlikten ve geçim sıkıntısından Peygamberimize şikayette bulundu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona evine girdiğin vakit kimse varsa selam ver, kimse yoksa kendine selam ver ve bir, bir defa İhlas suresini oku buyurdu. O kimse Peygamber Efendimizin bu emirlerini yaptı. Allahü Teala ona öyle bol rızık verdi ki komşularına dağıtmaya başladı. Evet. Ee, yine e, dağıtmaya başladı. Yine hadisi şerifinde buyurdu ki her kim İhlas suresini on iki defa okursa Allahü Teala onun için cennette on iki köşk bina eder. Hafaza melekleri birbirlerine derler ki haydin yürüyün gidelim de kardeşimizin köşklerine bakalım. Muhammed'in bin Alkabi buyurdu ki ölüm hastalığında İhlas suresini okuyanlara kabir suali olmaz. Ahmet bin Hanbel buyurdu ki kabristana girince Fatiha, Felak ve Nas surelerini okuyunuz. Sevabını beyitlere gönderiniz. Sevabı hepsine ulaşır Allah'ın izniyle. İmam-ı Birguvi buyurdu ki ölüm hastası İhlas suresini çok okumalıdır. Süleyman bin Ceza buyurdu ki İhlas suresini besmele ile bin kere okuyan diş ağrısı görmez. Yine buyuruldu ki İhlas, Felak, Nas ve Fatiha surelerini her gün üçer kere okuyan malını, canını, çoluk çocuğunu bütün belalardan Allah'ın izniyle muhafaza eder. Bu sebeple günlerimizi boş geçirmeyelim inşallah. Hem kalbine ferahlık gelir hem cennetini kazanır mümin kullar. Elimizden geldiğince inşallah fırsat elimizdeyken değerli kardeşler, birbirimize faydalı olmuş isek ne mutlu bizlere diyoruz. İnşallah bu videomu paylaşır iseniz Çevrenizdeki güzel insanlar ile abone olmamış iseniz abone olursanız bana bu yolda destek olmuş olursunuz ve bu hayır yolunda inşallah birlikte ilerleriz. Güzel şeyler olur. Size hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz inşallah.